Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, ikinci kanalımızın ilk videosu diyebiliriz. Discord'daki arkadaşlarımız e, acilen sizlere duyurulur. Evet, bu bizim benim kuzenim. Siz e, kuzenim olduğunu anlayamadınız ama gerçekler ortada biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Evet.
Bugün ne yapacağız? Soru cevap yapacağız, bir şey yapacağız. Soruları artık soracağız. Kim soruları soracak?
Kameraman Serra soracak.
İlk önce e, kendisini tanıtabilir veya ben tanıtayım.
Sen de.
Adı Ahmet. Ee, İskoçya Ligi 2. İngiltere Ligi'nden bir futbolcu. Tabii burası bir işin
Aslında voleybol oynuyordum. Babam çok istedi futbolcu olmamı.
işin esprisi bu. İşin esprisi bu. Aslında burada hem e, Bursa'nın güzelliklerini çekeceğiz hem de bu video yani kanalın ilk videosu olacağı için böyle biraz saçma sapan olacağı için e, özür dilerim. Bazen saçmalıklar da yapmak gerekiyor. E, ne yapacağız? Soruyu kim soracak ya?
Şimdi kameraman soracak soruyu. Biz de
Evet sen oradan bakabilecek misin?
şimdi mesela kameraman soracak.
Bakabiliyorum.
Ben abiminkini cevaplayacağım. Abim benimkini cevaplayacak.
Evet, heh, mantıklı.
Öyle olacak.
Evet.
Doğru bilenler bir sayı kazanacak.
Eğer bakamıyorsan ben sana göstereyim.
Yok bakabiliyorum.
Tamam. Sen soracaksın şimdi soruları. Senin kağıtlarını da oradan abi.
O zaman başlayayım mı?
Başlayabilirsin.
Evet burada.
En sevdiğiniz yemek.
İlk ben yapıyorum. Bu kalem olmadığı için.
İlk sen yap.
İlk sevdiğin, en sevdiğiniz yemek şimdi abi.
Çok <laughs> heyecanlıyım acaba. Soruları nasıl cevaplayacaklar?
Şimdi birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Bir de onu o da o da var tabii. Onun işinde. En sevdiğimiz oyun, en sevdiğimiz ne artık ben bilmiyorum soruları. Onlar yazdılar soruları. Ben de burada cevaplayacağım. Ben bakmayayım. Buraya tabii bir müzik falan koyacağız. Telifsiz müzik. Böyle kuru kuru olmayacak ama şu an yapacağımız tahmin. Şimdi ne yapacağız? En sevdiğiniz yemek.
Aha. Benim ne?
Evet.
Benim ne?
Kesintisiz. Yani ben hemen yazayım.
Göstereceğiz yazdığımızda.
Kağıt delin bu. Kalem tıraşı olmadığı için ucu yok olmayan kalemle yazıyoruz.
Ne yazıyor ya? Ben bakmıyorum. Like atın.
Evet.
Bu arada siz like atın.
Yazdım. Evet ben yazdım. Sen ne yazdın?
Evet aynı anda göstereceğiz.
Gösterebiliyorum kameraya. Bilmiyorum gözüküyor mu?
Bir. Bir. iki, Üç.
Siz hem söyleyin çünkü şu an çok gözükmüyor.
Pilav. Ben pilav yazdım. Sen ne yazdın? Pilav patates.
Ben de pilav patates yazdım.
Benim en sevdiğim yemek köfte.
Tüh Allah bak köfteyi yazacaktım ama yazamadım.
Senin? Senin?
Benim de lahmacun.
Aa hiç aklıma gelmedi. Ben böyle
Lahmacun. Ben böyle lahmacuncuyum. Böyle hamur işlerini severim. Hatta Bursa'nın böyle bilirsiniz İskender kebapları meşhurdur. İskender de olur, pideli köfte de olur ama tabii ki de lahmacun değişilmez bir lezzet her yerde.
Şimdi ikinci ikinci soruya geçiyoruz.
Arka taraf.
Arka tarafı evet. iki arka tarafı da olacağız.
İkinci, ta- ikinci soruda ne var?
İkinci soru ne?
Ee, oku.
En sevdiğim.
Ben onu okuyorum. En sevdiğiniz futbolcu.
Evet, benim de aşağı yukarı en sevdiğim futbolcuyu bilirsiniz.
En sevdiğin futbol.
Bazı arkadaşlar yorumlarda söyledi ama ben ilk ben yazayım sonra.
İlk sen yaz ben bakmıyorum. Benim en sevdiğim futbolcu ne? Ee, bilmiyorum.
Düşün bakalım.
Ben tahmin edeceğim senin ilk ama en sevdiğim.
Evet benimkini tabii edeceksin.
Evet, ben kendiminkini tüh kendiminkini yazayım. Olsun olsun.
Aa keşke keşke söyleseydim be.
Olsun olsun.
Benimki ne ya? Ay benimki ne?
Bilmiyorum.
E, O abiminki ne ya? Yazdın mı abi?
Evet yazayım dur kalem vereyim.
Elimi ver abi.
Uçsuz kalem vereyim.
Ben Ahmet'inkini biliyorum.
Ne benimki?
Ben bilip ben yazdım. Benimkisi doğru. Şimdi kaç kaç oldu? Şu an skor 0-0.
Yazamaya, yazamayabilirim.
Şu an 0-0. İkimiz de soruları bilemedik.
Ben bildim. Aa sen senin lahmacun değil mi?
Şu an. Evet.
Unuttum ben pilav diye aklımda kalmış.
Yani patates köfte desem var ya işi alacaktım ama olmadı.
Evet şu an sıfır sıfır. Ama-
Bazen olmuyormuş demek ki.
Tamam.
Yazdı.
Hazır mıyız?
Gösteriyoruz.
Bir, iki, üç.
Ben 1 2 3.
Mbappe.
Mbappe mi? Balon Mbappe.
Evet. Ben Mbappe diye biliyorum seninkini. Ya diye düşündüm, salladım.
Mbappe'yi Mbappe'yi severiz. Mbappe'yi severiz ama Ronaldo deyince akan sular durur.
Salladım. Ronaldo.
Bir de senin doğru muydu?
Benim Mbappe. Ben hem senin kendiminkini yazdım hem seninki de doğru.
Orada ne yazıyor ben göremedim.
Tam tersi.
CR7 yazıyor.
Ve burada mı?
Cristiano de Ronaldo yazıyor.
CR7.
Hmm.
CR7 bakayım kamera devam ediyor mu? Ben bir de videoya devam ediyor mu diye bakayım. Ediyor mu? Mükemmel bir şekilde devam ediyor. Evet. Ben geldim.
Benim bana benzer.
Sonra üçüncü soruya geçebiliriz. Üçüncü soru ne?
Üçüncü soruyu okuyalım.
Ee, üçüncü sorumuz en sevdiğiniz renk.
En sevdiğiniz
En sevdiğim renk benim ama senin en sevdiğin renk değil mi?
Aha.
Ben Ahmet'inkini biliyorum.
Benim en sevdiğim çok açık. Ya herkes biliyor bunu.
Ben de
Tek
Çok açık.
biliyorum.
renk, tek renk.
Ben de biliyorum.
Ne acaba biliyor musun? Emin.
Biliyorum biliyorum. Bu ne lan? Şuş. Kirli alfabesi mi yazıyor?
Bak bak. Ya benimki çok açık.
Büyük ihtimalle ne olduğunu sen benimkini mi ta- tahmin ettin?
Hı hı. Sen de benimkini. Ya ben büyük ihtimalle doğru bildim. Hatta neredeyse. Neredeyse ne alaka? Yüzde yüz doğru.
Bakalım ben de tahmin edecek miyim?
Ne yazıyorum ben?
Ne yazıyor acaba ben de merak ettim.
Yazdım. Kalem yazmıyor ama işte yazmış oluyoruz.
Bir.
2 3 Mavi.
İki, üç. Yeşil.
Evet yeşil doğru.
Benim de yeşil.
Ahmet'inki de yeşil.
Ya sanki sanki mavi diye böyle aklımda kalmış.
Nasıl? Ve benim ya siyah ya yeşildi. Yeşil.
Ahmet yeşil. Bence
Bak yeşil yazacaktım ama bir aklıma böyle mavi diye çağrışım geldi. Neyse. Mavi değil.
Ne oldu? Kameraman hapşurur geldi kameramanın. Hapşuramadı. Hapşuramadı. O da değişiklik tabii.
Evet.
Olabilir. Kamera şakaları böyle.
Tabii Bursa Sporlu olduğun için yeşildir değil mi?
Evet yeşil.
Benim de Bursa Sporlu olduğum için yeşil.
1-0 önde.
Evet arkaya da sen yazıyorsun. Ne yazayım? Neymiş o kameraman oku.
Ee, en sevdiğin Vay
En sevdiğiniz ders.
Ders.
canına.
Oo, çok kolay bu.
Senin en sevdiğin ders mi?
Bu çok basit ya.
Senin en, dev, en sevdiğin dersi ben hemen yazıyorum.
Benim en sevdiğim ders ne?
Hayır hayır Yunus Emre abinin
Ben biliyorum.
Ya
Çok basit.
bileceksin.
biliyor ya. Çok iyi biliyor. Ben bilmiyorum ama.
Ben biliyorum.
Ben de çok iyi bilmiyorum ama yani yazıyorum.
Kesin ya. Kesin beden yazıyor.
Ben biliyorum Yunus Emre'nin en sevdiği, Yunus Emre abinin en sevdiği dersi.
Ben biliyorum ya. Bir tahmin edeceğim.
Çok.
Kalem artık ne kadar kalemim işimini yitirmeye, yitirmeye başladı.
Bakın.
Evet şimdi o yazıyor. Dediğim gibi ilk video saçma olabilir. Size saçma gelebilir ama e, bu videodan sonra Bursa'nın ilk önce kendi mahallemden başlayacağım. Emir Sultan Camisi. Daha yeni tadilat oldu. 3 sene 4 sene kameraman gidiyor. 3-4 sene tadilattan geçti.
Kameraman ne oluyor söyle açıkla.
Ee, bu camiyi sizlere anlatacağım. Yani hem oyun videoları çekeceğiz hem tarih videoları çekeceğiz. Kameraman da bir şeyler oluyor.
Gülmekten ölüyor kameraman.
Evet. Gösterelim mi?
Bir, iki, üç.
2 3
Bir, Ben din yazdım.
Vay canına ya.
Sen ne yazdın oraya matematik mi?
Matematik yaz.
Benim doğru. Senin ha, matematik benim.
Doğru mu? Benim tarihte.
Tarih mi?
Hani bedendi?
Benim beden de o işin esprisi videodan önce. Benim yani e, bu bir DRS videosunda da söylemiş olabilirim aralarda. Benim beden notumdan bile yüksek bir notum var. Tarih notu. Bedenden ben 90 alırken tarihten 100 aldım. Yani evet ve işte o da hocanın bileceği iş.
Bedenden 90 aldın. Nasıl yaptın onu? Doğru aslında. Siz biraz yüksek.
Ee, bedenden ben bir kez 10 da aldım. Onu da söyleyeyim ama tabii ki de sonradan düzeldi o.
Evet. Şimdi.
Bir tane değişik bir hocamız vardı. Askeriyedeki gibiydik ama Allah olsun. Eski ortaokul anılarım da evet.
Ben söyleyeyim mi peki? Ee, en sevdiğiniz oyun.
Oku. Oyun.
En sevdiğiniz oyun. Benim en sevdiğim oyunu herkes yani bilir. Şu an izliyorsanız yorumlara yazın.
Ben bile biliyorum ya. <laughs> Ben
Benimki çok basit. Yani sen bilmiyorsundur.
Kalem kimde? Kalem kimde?
Sen bilmediğin için o oyunu ben bi- yani senle oynadığımız oyunlardan yapacağım.
kalem.
Sen ben de oynadım.
En ya eskiden de olabilir. Yani senin oyun oynadığın oyunlardan yapacağım.
Evet kalem nerede yazıyor?
Kalem nerede? Ha buradaymış. Evet ben yazıyorum. Bakmayalım.
Ben de işte bir tane kalem bulduk <laughs> anca. Hızlı bir çekim yap yapacağımız için ani bir çekim oldu bu. 5 dakika mı oldu?
Yarısı.
Ö?
Şarjını, <laughs> şarjını al.
Tamam 10. Şarj 10 kalmış.
Evet.
Tamam aralarda belki kesebiliriz. Bilmiyorum gülme krizi yaşarsak. Ee, buraları kesebiliriz. Ben ne yapacaktım?
Yazıyorsun.
Aa ben yazacaktım evet doğru. Ee, en sevdiği oyun.
En sevdiği ne? Oyun.
Senin en sevdiğin oyun. Evet.
Ya ben senin oynadığın oyunlardan. Çünkü benim en oynadığım oyun sen bilmiyorsun. Ya DC'ye girdiysen belki bilirsin ama
Yani ben hemen yazıyorum.
like atın.
Ne yapayım yani? Bence doğru değil ama yazayım.
Evet, ben ne aldığını anladım. Bence de doğru değil ya. Benim en...
Bence de doğru değil ama ben yazdım.
Şu an kaç kaç?
Eskiden çok iyi oynuyordum ben onu. Çok oynuyordum.
1-1.
1, 2, 3.
Evet bir bir.
Tuh.
Ben DLS yazdım.
Ben de diyorum ki OSM.
OSM benim OSM değil.
Ben şimdi çıkacağım çocuklar.
Tamam. Orayı keseriz zaten. O iş bende. Kesmezsek de bir şey olmaz. Değil mi?
Ee, biz biziz.
Yani sonra.
Yani.
Evet ben DLS yazdım.
Brawl Stars.
Sen de Brawl Stars. Ben Brawl Stars yapacağını biliyordum.
OSM.
OSM miydi?
DLS.